Şu anda Tokyo'nun en kalabalık yerlerinden birisi olan Shibuya'ya geldim. Shibuya hem restoranlar, kafeler, turistlerin çok fazla bulunduğu alanlardan bir tanesi. Burası Tokyo'nun en simgesel yerlerinden birisi. Shibuya Crossing denilen, yani Shibuya geçidi olarak bilinen bir yer var. Yani yayaların böyle yolun tamamından geçiş yaptığı bir alan var şimdi ileride. Ben de oradan geçip orayı da göstereceğim. Şimdi bakın şöyle arka tarafımda diğer kısım. O şöyle arkada kalıyor bakın. O Shibuya geçidi denilen yer şöyle arkamda kalıyor. Şimdi orayı göstereceğim size. Bakın burası en simgesel yerlerden bir tanesi. Şöyle. Tam bakın şurası Shibuya meydanı. Şöyle göstereyim size. Evet. Bakın şu taraf var. Bakın şimdi. Evet, şimdi burası şöyle göstereyim. Evet. Şimdi kalabalığın arasına ben de giriyorum. Hatta şöyle bakın yolun ortasına geçeyim. Şöyle. Evet. Bakın şöyle. Şu anda yolun ortasındayım. Evet. Şu tarafa tekrar geleyim. Evet, bir tane de bakın bu taraftan çekeceğim şimdi. Yayaların şöyle geçişlerini. Evet, burası Tokyo Shibuya. Gerçekten çok kalabalık bir alan.